Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün üç günlüğüne tatile gidiyoruz uzun zaman sonra. Çok yakın bir yere gideceğiz. Yarım saatlik bir yer. Babasının bugün doğum günü Atan'ın. Güzel bir kutlama yapmak istiyoruz kendi aramızda. Baş başa şöyle güzel bir vakit geçirmek istiyoruz. Bence biz bunu hak ettik. Valizimizi hazırlıyorum. Valizin içerisine daha çok kışlık bir şeyler koydum. Ata üşütmesin diye. E, gideceğimiz yerde klima varmış ama hani atıyorum çok büyük problem oldu ya da ne rahat edemedik. Valizi toplayıp direkt geri dönebileceğimiz bir yer sonuçta. Hani bu konuda çok fazla içim rahat gidiyorum. Yani yakın olduğu için. Uzak olsa düşünürdüm yani. Acaba hani rahat olacak mıyız, huzurlu olacak mıyız vesaire diye. Şimdi valize neler koyduğumu gösteriyorum arkadaşlar. Atoş'un pijamalarından koydum böyle. Şunlardan. İçine giydirmelik böyle taytlardan koydum iki tane falan. Bunlar bana yetmeyecek biliyorum. Kalın kazaklarını koydum. Babaannesinin ördüklerinden koydum birazcık. Üşümesin diye. Bir de altında da montu var. Bir tane de mont aldım. E ben rahat edemiyorum gittiğimiz yerlerde. Yani mutlaka ki atanın örtüsü olması gerekiyor. Bir battaniye aldım. İnce bir battaniye. Havlusunu aldım ne olur ne olmaz diye. Bir de böyle bir pazen aldım. E burada atanın peçeteleri var. Altında filtreleri var. Daha da bunun içine koyacağım bir sürü şey var. Muhtemelen bu valizin şöyle bu, bu katı ata için dolar yani. Tarık'la biz de iki üç bir şey <laughs> koyarız. Eşofman giyeriz genellikle zaten. Ve kameramın da şarjı azmış. Şu an fark ediyorum. Kamerayı e, şarja takayım şimdi. Yolda zaten size çekim yapacağım. Orayı da göstereceğim. Siz de çok beğeneceksiniz gerçekten. Aa, bu arada bez unutmuşum. Şimdi onu görünce aklıma <laughs> geldi. E, gerçekten güzel bir yer. Rahat edebileceğimiz de bir yer. E, düşüncem o. Bakalım, çok heyecanlıyım şu anda. Uzun zaman sonra bir yere gidiyoruz. Aile olarak bir şeyler yapacağız. Şimdi ben hazırlığımı yapayım. Kamerayı şarja takayım. Sonrasında tekrardan ara ara çekimler yapacağım sizin için. Evet, valizler hazırlandı. Eşyaları hazırladık. Şimdi Tarık bunları aşağı indirecek. Saat ikiye geliyor. Normalde girişimiz ikiydi ama geç kaldık maalesef ki.
Gelmemi gerek var mı gelecekler yine?
Hayır, ben atayı alıp geliyorum şimdi. Sen git. Ev o kadar dağınık ki çamaşırlarım bile dışarıda. Allah'tan annem yakın, ona diyeceğim. Anne çamaşırları gelip toplar mısın diye. Bir de e, halı gelecekmiş. Yatağı bile toplayamadım, o kadar söyleyeyim. Çok alelacele oldu bizim için. Yapacak bir şey yok, ne yapalım. Atoş hadi gidiyoruz anne. Evet, Atoş'u aldım. Ve gidiyoruz. Evet, Atoş böyle oturdu yerine. Güzelce bağladım onu. Şapkasını falan da giydirdim. Ay yavrum, annem çok tatlı oldun Atoş. Atoş gezmelere mi gidiyormuş? Allah, çok tatlı oldu. Pijamasını giydirdim. Böyle kalın bir pijama giydirdim. Hırkası var. Ne oldu? Ne oldu? Sen gülüyor musun? Hı?
Kukuletasını da giydi. Ve Atoş hazır. Evet. Tarık'ı tatile götürüyorum arkadaşlar. Babama sürprizim vardı. Babişkoma sürprizim vardı. Pasta üfleyeceğiz birlikte. Üf üf yapacağız tayyade. Ay çok tatlı oldun annem. Şimdi yola çıktık arkadaşlar. E, Tarık navigasyondan ayarlamaya çalışıyor. Çok fazla çanta ve valiz aldık. E, orada bırakacağım çok şey var. Mamaları mesela sadece bir çanta oldu. Ne olur ne olmaz diye fazla fazla aldım. Hani kalırsa kalsın, arabanın içinde kalır diye. Onun dışında sondaları, e, bezi vesaire hepsinden fazla fazla aldım. E, yani bir de o taraf market bölgesine yakın bir yer değil. Birazcık da ondan endişelendim. O yüzden e, ne ihtiyacı varsa hepsini fazla fazla aldım Ataş'ım. Kendimize çok fazla bir şey almadık. iki üç parça bir şey aldık. Tarık da öyle, ben de öyle. E, bir valiz sadece Atan'ın yani. Koca bir valiz, öyle söyleyeyim. İçeriden gireceğiz zaman.
Hı?
Şu an geldik arkadaşlar. Ama arabayı nereye park edeceğimizi bilmiyoruz. Buraya park edebiliriz bence aşkım. Burası yakın. Atoş'cum geldik. Kalk annem. Hadi bakalım. Baba arabayı kursun. Ben de ona yardım edeyim. Doğum günüsü çocuğu. Ay çekim ne güzel aşkım burada. Havadan mı artık bilmiyorum. Ama güzel çekim.
Hmm, açık hava ya.
Geldiğimiz yerde burası arkadaşlar. Şuradan girişi var. <laughs> Ne oldu kediş? Evet, Atoş da hazır. Şöyle kapatalım. Soğuk çarpmasın oluşumu.
Sen Atayı alabilecek misin? Ben çantaları alayım.
Ben alırım Atoş'u. Bak bak bak. Evet, kalacağımız yer böyle bir yer arkadaşlar. Şöyle tekli bir yatak var. Hemen bizim yatağın yanında. Onu biraz daha yanaştırırız muhtemelen. Böyle şöyle at figürleri falan var. Yukarıda soba var. Onun dışında klima var. Küçük bir televizyon var. Mini bir buzdolabı var. Burada da eşyalarımız için bir yer ayırmışlar. Burada yine bir gardırop var. Işıkları yakamadım. Yine böyle eskitme tarzda.
Bir banyo. Şimdi Tarık diğer göl tarafında yer var mı diye sormaya gitti. İki tane gelmeyen varmış. Hani onlardan biri eğer gelmiyorsa muhtemelen oraya geçeriz diye düşünüyorum. O yüzden hiçbir şey yerleştirmedim. Göl tarafında istemiştim ben aslında. Ama maalesef ki yer yokmuş. Zaten toplasanız on tane oda var. Belki o tarafta bir boşluk olursa oraya geçeriz. Orası daha güzel. Hani balkonuna çık- çıkarız, böyle hava alırız vesaire. Bilmiyorum. Bir sorsun bakalım Tarık ne olacak.
Değil mi Atoş? Önceden rezervasyon yapsaydık böyle olmazdı arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok yani, <laughs> öyle olsun. En azından burada işte Atçiftliği ya. Etrafında gezilebilecek yerler var. İşte restoran yakın. Orada akşam yemeği yiyebiliriz. Mesela sabah kahvaltısı dahil zaten. Bakalım Tarık mutlu olacak mı?
Sen ne oldu? Sen seviniyor musun?
Ay gözün yaşarmış aşkım. Ne oldu aşkım? Ne oldu annem? Annem. Atoş. Evet aşkım, beğendin mi?
Güzel.
Atoş sen beğendin mi annem? Sobamızı yaktılar. Bir de klimamız var arkadaşlar. Akşam da hep birlikte yemek yiyeceğiz. Pastamızı keseceğiz değil mi aşkım? Oğluşum uyuyor. Ne yapalım, biraz dolaşalım mı Atoş'u da alıp?
Dolaşalım.
Yerleşelim bir.
Bunu niye kapattın? Kapattın.
Evet ben kapattım çünkü tül var orada. Şurası güzel bakın, birazdan buraya çıkarız. Atoş'u da çıkartırız ara ara. Arabası yanımızda ya. Buradan açtığımız zaman böyle sandalyelerimiz var. Bir de şimdi bize masa getirecekler. Orada otururuz. Tarık'la birlikte kitap okuruz, kahve içeriz değil mi aşkım?
Evet.
Çok güzel olur ya.
Biz aslında göl evlerinden istiyorduk ama şimdi birazdan oraları gösteririz size. Şurada gölet var.
Evet.
Göletin etrafında evler var ama yer yok.
Şömineli.
Onlar şömineli. Ee, söyledik eğer iki tane şu an gelmeyen varmış rezervasyon yaptırıp. Onlar gelmezse bu tarafa geçeceğiz. Oralar daha güzel ama Ata için burası daha iyi çünkü orada çok fazla merdiven falan var.
Yok ya. Ya şey şömine olsaydı belki geçerdik de zaten aynı odaymış.
Evet.
Değişen bir şey yok.
Bakalım şömineler olursa o tarafa geçeceğiz.
Oda da gayet geniş yani gördüğünüz gibi. Bakın kocaman oda. Bir de şu eskitme detaylarını ben çok seviyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor.
Yardım etmen gerekecek burada.
Bu çok sıkıntı yani bize. En büyük sıkıntı da tabii buradan indirmek.
Tamam.
Evet, üçlü geziyoruz. Allah'tan çıkmadan önce mont aldım. Ar- şeyde de e, çantanın içinde de zaten kalın bir şeyler var ama Ataya da aldım bir şeyler. Bayağı kalın şeyler aldım. Şimdi burada e, atlar var arkadaşlar. Atçiftliği zaten burası. Şöyle yeri tanıtayım size. Çok güzel evler var. Bakar mısınız? İki katlı.
Gel bebişim.
Bakın bunlar şey oluyor aşkım. Villa oluyor herhalde. Değil mi?
Herhalde.
Değişiyor. Bakın bir sürü ev var burada. İşte diğer taraf doluymuş. Keşke dolu olmasaydı. Biz de göl evlerine geçerdik diğer tarafa. Ama buralar da güzel. Çok güzel evler var. Çok güzel inşa etmişler. Hemen arka tarafta at çiftliği var. Bakın burada kocaman bir havuz var. Şu an kullanılmıyor. Ama yazın burayı da kullanabiliyorsunuz burada konakladığınız zaman. En büyük sıkıntı şu şeyler herhalde, değil mi? Geçemiyoruz ya orada.
Evet, yani bebek arabaları için hiç şey yapmamışlar. Tek sıkıntı o.
Evet. Dur.
Odalara girip çıkarken de aynı sıkıntı var.
Evet.
Mesela bakın şuraya. Hiçbir odada şey yok.
Evet. Rampa yok. En büyük sıkıntı o. Benim burayı tercih etme sebebim arkadaşlar, şimdi cumartesi pazar günü sokağa çıkma yasağı var ya, bir yere çıkamayacağız. Odanın içinde oturacaktık. Ama burada en azından hani at çiftliğinin olduğu bölüme gideriz. Böyle biraz yürüyüş yaparız. Ondan sonra kitaplarımızı alırız. Böyle bir yerde okuruz. Çok birçok alan var çünkü. Oturacak yer var mı bilmiyorum, kafeterya tarzı bir yer ama restorantı var. Orada akşamları yemek yiyorsunuz, kahvaltınızı falan yiyorsunuz. Baksanıza çok değişik evler var. Ama bak yine engelli <laughs> düşünülmemiş burada da. Biz buradan atayı nasıl çıkartacağız? En büyük sıkıntı bu. Ya da onlar kalanların evleri mi bilmiyorum. Aa şey de var.
Tenis koltuğu varmış.
Tenis kortu da var. Çok geniş alan. Sabahları kalkar yürüyüş yaparız birlikte. Güzel vloglar çekeriz. Güzel anılar biriktiririz. Bu arada ben atanın maskesini de taktım. Kat kat giydirdim üşümesin diye, hava soğuk olduğu için. Ama istiyoruz ki biraz da ata nefes alsın. Evin içinde tıkılı kaldı çocuk kaç günden beri. Hiçbir şekilde dışarıya çıkmadı. Bir kere bir çıktı, yağmur <laughs> yağdı o günde. Apar topar geri getirdik.
Var.
Atlar orada mı? Aa, bakın.
Bir iki tanesi var burada.
İki tanesi burada. Atanın atı nerede acaba? Orfe. <laughs> Ata Orfe'yi arıyordu. <laughs> Atoş, Orfe nerede acaba?
Baksana ne güzel orman içi ya.
Baksanıza.
Oksijen, mis gibi.
Mis gibi oksijen. Oh. Ata şimdi oksijen alsın, birazcık rahatlasın yavrum benim. Çocuğu nasıl sarıp sarmışım baksanıza. <laughs> Burnunu kapatalım da üşümesin.
Uyudu hemen. Temiz havayı gördü ya.
Evet. Şu an çok sıcak o. Evet, atlara doğru gidiyoruz şimdi arkadaşlar.
Bak ödülleri var bunların.
Aa, ödüllü. Bak. Burası da at binilen alan. Ama biz atayı şu kısımda bindiriyoruz. Daha boş bir alanda bindiriyoruz. Bunun içinde bindirmiyorlar çocukları. Burada da atanın, atının bulunduğu bölüm var. Midillileri buraya koyuyorlar. Ata küçük bir ata biniyor çünkü. Belki yarın sabahtan hava güzel olursa bindiririz diye düşünüyorum. Şuradaydı değil mi fotoğraf çekindiğimiz yer?
Ha burası işte.
Evet, atanın fotoğraf çekindiği yere gidiyoruz.
Burada çektiğim.
Biz daha önce buraya gelmiştik zaten. Fotoğrafçı...
Bak burası.
Aa evet, orada hala bakın. Burada güzel fotoğraf çekinmez miyiz yine? Hı, ailecek. Hadi bakalım. Gel tontikim. Kim var orada? Atamızı da asmışlar buraya. Gerçekten çok güzel. Evet, şimdi Atay'la babasının fotoğrafını çekeceğim. Bizi çeken birisi olmaz herhalde burada üçümüzü ama şöyle belki kameradan kayıt alabilirim diye düşünüyorum. Böyle koyalım.
Çek güzelce.
Şimdi şöyle göstereyim size. Bu taraf bizim kaldığımız yer. Başa döndü şimdi. Bu tarafta da göl evleri var. Bir de o kısma doğru gidelim. Ama gitmek biraz zor olacak ya. Bakın burada böyle bir göl var. Ve gölün üstünde evler var. Aziz Allah, ezan okunuyormuş.
Bunlar da göl evleri var. Yazın kullanılıyor herhalde.
Evet, burası açık büfe kahvaltı bölümü ama yazın kullanılıyor dediği gibi. Şimdi biz restoran kısmı burada. Bu tarafa doğru gideceğiz. Kahvaltıya da buraya geleceğiz galiba.
Ha burası ne?
İçerisi mi?
Evet. Buralar kapalı şu anda. Kullanılmıyor.
Biz nerede yemek yiyeceğiz?
Burası işte biz.
Ha.
Yan taraftan giriş vardı ya, hatırlamıyor musun girdik içine?
Bakalım. Acıktım da biraz.
Değil mi?
Evet, sen acıkmadın mı? Ben biraz acıktım galiba, karnım gurulduyor.
Saat daha dört ya.
<laughs> Öyle mi? Bir saat sonra falan ineriz. Keşke çubuk kraker falan alsaydım.
Tek eksik böyle oturup güzel bir kahve mavi içebileceğim bir yer yok herhalde.
Evet, o yok. Evet. Ama belki burada oturulabiliyordur. Bakın restoran kısmında buradan gidiliyor. Gel aşkım.
Bilmiyorum.
Örtelim ama şöyle.
Kapatıyorum neyse.
Kapat. Evet, atanın yüzünü kapattım soğuk girmesin diye. Üşütür çünkü o. Evet.
Oy.
Şuralardan hava alıyor zaten.
Sığamadım bir yere böyle.
Şimdi odamıza geldik. Soba ve klima açık. Oda ısınmış. Çok soğuktu ilk geldiğimizde. O yüzden açık bıraktım. Zaten bir yarım saat dışarıdaydık. Yarım saatte de ısınmış. Masamız gelmiş. Masamızı da gösterelim.
Şu suyu da alsaydın içeri.
Bakın dışarıda masamız var arkadaşlar. Böyle bir tane. Orada kitaplarımızı falan okuyacağız. Kameranın da şarjı çok az kaldı. Şu kalabalığa bakın, bakar mısınız? Atanın bütün eşyaları için de onları yerleştireceğim. O da değiştirmeyeceğiz muhtemelen. Atoş, sen ne yaptın o maskenin altında? Bir bakayım oğluma ben. Oğluşum, ne oldu oğluşum? Biraz sinirli gibi sanki. Tamam, ben seni hemen yatırayım Atoş.
Yattım uyudum hala Tarık. Oh çok güzel sobada sıcacık sıcacık geliyor vallahi babuş.
Evet, şimdi aspiresi bitti Atoş'un. Ne oldu, fotoğraf mı çekecek Atoş?
Video çekeceğim.
Video mu? Tamam, Tarık Atan'ın videolarını çekecekmiş.
Nasıl ona? Babam.
Atoş, sen babaya mı gülüyorsun annem?
Canım oğlum. Oh.
Atoş'un ilaçlarını hazırladım. Bir tanesi eksik. Onu da şimdi hazırlayacağım hemen. Bunun kabını getirmeyi unutmuşum. Muhtemelen bu şekilde alır götürürüm. Yine makyaj çantalarımın birini boşaltacağım. Bunları onun içine koyacağım. İlaçları da burada yaptım arkadaşlar. Şimdi bir de bir diğer ilacı yapıyorum. Bu sulandırıldığı için birazcık zor oluyor. O yüzden onu en sona bıraktım. Ölçü kabımı falan getirmiştim. Burada Atanın bir sürü eşyası var. Bunların hepsi yanımda. Muhtemelen bunu dolaba koymayı düşünüyorum ama. Hazır mısın babanın doğum gününe aşkım? Ha bebeğim? Ha oğluşum? Altını falan değiştireyim güzelce. Bütün bakımlarını yapayım Atoş'un. Rahat edelim orada. Değil mi annem? Evet, hepimiz hazırlandık. Ben sade bir makyaj yapmaya çalıştım ama maske takacağım zaten. E, ruju birazcık silebilirim. Atoş burada. <laughs> Bakar mısınız? Maskesini böyle bağladım ucundaki ipiyle. Rüzgar değmesin diye. Atayı da güzelce kapattık. Oh mis. Hadi gidelim. Şimdi ne oldu annem? Sen gülüyor musun? Ha? Tarık, pastayı burada mı keselim yoksa şeyde mi? Restoranda mı? Nasıl istersin?
Anahtarı alıyorum. Işıkları kapattım. Önce siz geçin de ondan sonra kapatayım. Hava soğuk.
Hadi bebişlerim geçin bakalım. Atoş.
Anne. <laughs> Yoğun şöminenin başında. Çok romantik değil mi? Evet, biz yemeklerimizi yedik ve odamıza geldik. Pastayı odamızda kesmek istedik. Pastamızı bu şekilde hazırladık. Mumlarını koydum. Böyle tabakları koydum. Nasıl aşkım, beğendin mi?
Çok güzel.
Bakın burada kim var? Bakın burada kim var? Üçümüz takım olduk. Takımlarımızı giydik. Pijama partisi yapacağız değil mi Atoş? Anne, baba, ata pijama partisiydi.
Hadi al aşkım kucağına Atoş'u.
Tayık ışığımı kapatma lütfen Tayık de.
Babacık, babacık, babacık.
Hadi Tayık de beni kucağına al de. Birlikte fotoğraf çekinelim de.
Oh.
Oy göte bak, göte bak.
<laughs> Ne yaptınız siz, takım mı oldunuz annem?
Evet, iyi ki doğdun babacığım de.
Hmm.
İyi ki doğdun Tayık de. Seni çok seviyorum Tayık de. Canım babam de.
Kusma köpük sakın.
İyi ki doğdun Tarık. İyi ki doğdun Tarık.
Hadi üfleyelim beraber.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun baba.
Hmm.
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. Alkış, alkış. Hadi bakalım babası.
Şundan korktun değil mi? Atanın yüzüne gelir diye.
Evet. Sallama. Hadi bakalım.
Hadi bakalım üfleyelim. Üç tane mum var. Dilek diliyoruz ve
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Bravo!
Alkış.
<laughs> Aferin benim oğluma.
<laughs> Alkış oğlum, alkış ya.
Hmm.
Alkış benim oğlum, alkış.
Pijama partisi de.
Hadi bakalım. Gel Ata.
Nice mutlu yıllara babamız.
Hadi. Uzat Atayı.
Seçeceğiz hadi. Kes annem, kes.
Evet.
Bir, iki, üç.
Hop.
Kes Tarık pastamızı. Hop yaptık.
Aferin benim oğluma be. Kesti pastayı benim oğlum.
Aferin Ataş'a. Arkadaşlar, arkadaşlardı. Arkadaşlardı. Öp bakayım aşkım. Nyam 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 nyam. Pastasından öp çocuğumu. Aç babanın pastasının tadına bakalım mı be? Evet. Ay bakalım tadına be. Nyam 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 yapalım. Tarık pastanın tadına hem burnum baktı hem ağzım baktı de. Çok güzel bu pasta de. <laughs> Çok güzel bu pasta de, değil mi annem? Değil mi annem? O pastanı yerim senin. Ay yuttun mu? Çok yaptı, duydun mu? Canım babam de. Canım babam Tayık de. Canım babam Tayık de. Doğum günün kutlu olsun de. Biraz sinirliyim ama de olsun de. Bacaklarını açıyorum ya sinirlendi. <laughs> Canım Tayık de.
Yalnız şu an çok güzel bir açı yakaladım Ceylan.
Öyle mi?
Evet, hem aynadan çekiyorum seni hem buradan.
<laughs>
Bak buraya baksana kameraya. Kameraya bak. Kameraya bak kızım.
Bakıyorum işte orada.
Lan çevir kafanı. Evet, iki tane ayrı ceylan.
<laughs> Tamam, Atoş sinirlendi aşkım.
Kapatıyorum.
Birlikte kapatalım vlogu. Evet, bugünlük çok güzel bir gün geçirdik. Babamıza çok güzel bir doğum günü sürprizi yaptık.
Evet.
Beğendin mi aşkım?
Her şey çok güzeldi.
<laughs> Daha iki gün daha buradayız.
Çok güzel bir yerdeyiz ama çok sıcak bana göre. Yani atı üşümesin diye şöyle göstermeye çalışayım. Hem soba var hem klima var. Ama ben pek sıcağa gelemiyorum. O yüzden terledim.
<laughs> Evet.
Ama ne yapalım, mecbur ata üşümesin diye bu şekilde olacak. Umarım bu vlogumuzu beğenirsiniz. Ben çok mutlu oldum. <laughs> Eşimin ve oğlumun bana yapmış olduğu sürprizden dolayı. üç gün.
İki gün daha buradayız ama bu vlogu burada kapatalım.
Evet.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet. Daha sonra görüşmek üzere.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bay bay.
Atoş bay bay de. Bay bay de. Arkadaşlar bay bay. Ben biraz pasta yiyeceğim arkadaşlar de. Getir Tarık de. Doğum günü. Ay ay pijama bana büyük. Arkadaşlar bana büyük pijama almışlardı ya. Evet gel gel babacığım kapatacağız de. Kapatacağız, kapa kapattım.